Selam arkadaşlar. Bugünün geleceğini asla tahmin edemezdim. Ama sanırım ben bir video bin, gün, <laughs> video günlük başlatmaya karar verdim. Neden video günlük başlatmaya karar verdim? Çünkü şu an çok yalnızım. Bayağı yalnızlığın dibindeyim ve yapmam gereken bazı sorumluluklarım var. Bu arada ojelerim çok güzel olmamış. Jinx'in ojelerinden yapmaya çalıştım. Evet, şu an e, böyle beyaz maskeyle açmak e, kamerayı bir garip hissettirmedi değil. E, burada kendime bir ortam kurdum. Bakın. Burada bir adet mum yanıyor. Şu şekilde. Şurada mutfakta da aynı şekilde mum ve e, tütsü yanıyor. Ve ben bir yandan e, How I Met Your Mother izliyorum. Şimdi durum şu ki e, bir yandan da çamaşırlarım yıkanıyor. Birazdan gidip çamaşırlarımı alacağım. E, ders çalışmam gerekiyor. Ve ben ders çalışmaya oturamıyorum. Ot- oturamıyorum. Ve bu yüzden bunu başarabilmek için video günlük başlatayım dedim. Çünkü neden olmasın? Yani yapmamız gereken bazı sorumluluklar var ve bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi saat um, sekiz elli iki. on altı dakikaya çamaşırlarım bitiyormuş. Um, çamaşırlarım bittikten sonra oturup çalışmaya başlamaya karar verdim. Evet. Ve her günümü vloglayıp, editleyip gün gün yayınlamaya karar verdim. Bu yoğunluğun arasında verilebilecek en doğru karar mıydı? Bence değil. Bence kesinlikle değil. Ama see how it goes. You know? See how it goes. So, um, evet, kanalıma yeni gelenler için ben Elif Efsun. Um, bu kanalda içsel sıkıntılarımı <laughs> bu selamlar, kanalıma yeni gelenler için ben Elif Efsun ve bu kanalda kendi hayatımı paylaşıyorum. Kendimi paylaşıyorum daha, daha doğrusu direkt içimi paylaşıyorum. Ee, umarım beğenirsiniz ve kanalı takip edip abone olmak isterseniz bu size kalmış. O zaman sizin de ders çalışmanız gerekiyorsa ilk önce çamaşırlarınızı yıkayın, yüzünüze maskenizi yapın ve ders çalışmaya oturun derim. Hadi bakalım. Bakalım neler yapabileceğiz. Size ne yapmam gerektiğinden ve um, ne olması gerektiğinden bahsedeceğim. Um, bir de ben um, kameramla arkadaş olmaya karar verdim. Kameramla arkadaş olabilmek için kamerama bir isim vermem gerekiyor. Kameramın ismini ne koysam?
Şu an kameramda böyle gökkuşaklı tatlı şeyler var. Um, kameramın ismi ne olsa?
One eternity later.
Siz Çibisiniz. Bundan sonra sizin adınız Çibi. Ve topluluk olarak da size Çibikler diyeceğim. Evet, bu da buradan artık türemiş oldu. Bunun da hikayesi burada. Eğer ileride büyük bir kanal olursam Çibi'nin ve Çibiklerin nereden geldiğini öğrenmiş oldunuz. Evet Çibiler, Çibikler, Çitlenbikler. Um, evet. Evet. Gidip yüz maskemi yıkamam lazım. Gidip yüz maskemi yıkayıp um, sonrasında yüzüme peeling yapacağım. Sonra da yüzüme öcü gibi kağıt yüz maskesi örteceğim. Üzerine de buz dondurucu bir şey sereceğim. Ve öcüye benzeyeceğim. Sonra çamaşırlarımı alacağım ve geleceğim. Um, arada da dişimi fırçalayacağım. Çok sarı duruyorlar. Yüzümü yıkayıp geldim. Aslında hiçbir cilt kusurum yok. Ve cilt bakımı yapmak cildimi daha kötü yapabilir diye korkuyorum. Bir tek şurada minik bir nokta var. O kadar. O yüzden cilt bakımı yapmasam mı diye düşünüyorum. Çünkü ben sadece su ile yüzümü yıkıyordum. Yani cilt bakımları bence cildin bariyerini hassaslaştıran şeyler. Ama um, psikolojik açıdan iyi geliyor yapması. Yani iyi hissettiriyor insana kendisini, o yüzden. Bilmiyorum. Şimdi bir tane TikTok'a um, cevap videosu çekeceğim. Bir bitmeyen ruj hakkında bir video yaptıydım. Onu testinin devamını getireceğim. Ve sonra çamaşırlarımı alacağım. Bu. Korktunuz mu? Fark etti. <laughs> Buydu taktığım şey. Gözümün altındakileri de şöyle aldığımızda da dışarı çıkartıyoruz. Evet. Bu serum yüzümüze yakıyor. Yediriyoruz.
I choose you, baby. First thing tomorrow, I'm getting rid of these suits.
Really?
Yeah?
Arkadaşlar günaydın. Um, on üç Aralık saat beş şu an. Derse gidemedim sabah sekiz buçuk dersime. Dün gece de çalıştım ama gözlerimden de belli olacağız üzere uyuyamadım uzun bir süre. Sonra şimdi uyandım.
<sighs> Hem dersi kaçırdım hem sporu kaçırdım. Şimdi arkadaşımla konsere gideceğim. Akşam gelip de bu vlogu editleyeceğim. Evet. Niye böyle oluyor ya? Bilmiyorum. Bir cevap bilen varsa lütfen yazsın. Neyse, kargolarım gelmiş. Bakın. Ben, ben başka kargomu açacağım. Akşam da bunu açacağız. Bunu döndüğümde açacağız. Çünkü şu an çok vaktimiz yok. Bunda mikrofon var. Mikrofon aldım. Yay. Şimdilik bunu açalım. Hadi bakalım. Evet, böyle bir eşofman, böyle bir ceket ve böyle bir etek aldım. Bu etek kamerada çok daha canlı gözükmesine rağmen gerçek hayatta çok soluk. Bir tık hayal kırıklığı. Ceketi falan bunları ben bir deneyeceğim. Evet arkadaşlar, konser için hazırlandım. Red konserine gidiyorum şu anda. Makyajımı böyle yaptım. Outfit check. Bu da benim outfitim. Böyle görünüyorum. Um, bu kadar. Adios amigos. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Konserden sonra görüşürüz. Zaten edite oturacağım galiba konserden sonra, o yüzden. Konserden videolarda eklerim. Evet. Son olarak. Yay.
Hadi birlikte söyleyelim. Resmini Hazır mıyız? Hadi eğlen eğlen, Kadıköy kumluğunu bırak, hadi eğlen.
Evet arkadaşlar, konserden döndüm. Sonrasında <coughs> sonrasında kendime yemek sipariş ettim. Yes Hamburger'dan. Ve yemek siparişim elime ulaşmadı.
Ve teslim edildiğine dair e, benimle iddialaştılar. Bana yalancı dediler. <laughs> E, sonra ne oldu biliyor musunuz? Sonra ben çevre civardaki bütün yurtlara gittim ve benim yurduma değil başka bir yurda teslim edilmiş siparişim. Adresim doğru olmasına rağmen. Gittim siparişimi aldım. Sonrasında arayıp küfrettim. Gurur duymuyorum yaptığımla ama e, biri bana yalancı deyince sanırım bundan triggerlanıyorum. Evet. Neyse.
Ama sanırım iPhone mikrofonu kat be kat daha iyi.
Evet arkadaşlar, özetle e, yeni mikrofonumu aldım. Yeni mikrofonu açtım.
Damn.
Ve bunun için çok heyecanlıydım.
Um, mikrofonu test ediyorum.
Bu arada az önce cilt bakımı, yani cilt bakımı dedim de makyajımı çıkarttım.
Artık çalışsın çünkü para verdim.
Peeling yaptım ve biraz serum sürdüm. Saat sabah beşi <laughs> şu an. on dört Aralık'a girdik galiba. Bakayım. on dört Aralık'a girdik arkadaşlar. Bundan iki ay sonra resmi olarak Sevgililer Günü. Yalnız gireceğimiz bir Sevgililer Günü. En azından benim için. Neyse, konu o değil. Konu ben beş bin lira verip bir mikrofona hmm, tabii araştırma yapmamıştım. Benim hatam. Bir tık sadece influence'lanarak almıştım. Neyse, um, işe yaramıyormuş arkadaşlar <laughs> öyle olunca. Um, alıcı da gerekiyormuş. Sadece şu an telefona bağlayabiliyorum. Ve telefonun kamerası ve mikrofonu güzel gayet. Evet. Um, bir sürü ekipmanı olup hiçbir şey yapmayan o insan ben oluyorum. Ekipmanları alıyorum, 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 diziyorum ve her şey yarım kalıyor. Siz benim gibi olmayın. Neyse. Um, bugünkü daily logumuz böyleydi. Um, ilk daily log olduğu için um, böyle iki gün, daha doğrusu bir buçuk gün. Gerçi şu an sabahın beşi olduğu için iki gün olabilir. Birleştirilmiş şekilde sizlere bunları bak bir tık yararsız sanki. Elim ağrıdı şu an tutmaktan kamerayı. Neyse. Bakın burada da tripod var. AliExpress tripodu. Of, çok salak bir sürü ekipmanım var ya. Of. Arkadaşlar ne olur büyük bir YouTube video, <laughs> vlog, <laughs> büyük bir vlog kanalı olmama izin verin. Çok fazla ekipmanım var. Size çok fazla şey sunabilirim. Lütfen bana yardım edin ve hayatımı izleyin. Yani ben kendim için dokümantize ediyorum aslında ama yani seviyorum başkalarının hayatlarını izleyip onlar neler yapıyormuş diye görmeyi. Bu arada sesim titriyor şu an çünkü üşüyorum.
Üşüyorum çünkü kısa kolluyum ve kış ayındayız. Belki bununla alakalı olabilir. Ama çünkü kışlıklarımı çıkartmaya üşendim, anlıyor musunuz? Kışlıklarımı çıkartmaya gerçekten çok üşendim. O yüzden kışlıklarımı çıkartmadığım için hala yazlıklarlıyım. Neyse, neyse. İyi geceler arkadaşlar. Yani aslında günaydın. İyi geceler. Tünaydın bu videoyu izle-, izlerseniz eğer yayınlandığında. Tünaydın. İyi akşamlar. Ve buralarım kupkuru oldu. Arkadaşlar cilt bakımı iyi bir şey değil galiba. Cilt yap-, bakımı yapmaya başlayıp cildi mahvettim. Sanırım cilt bakımı yapmamam lazım artık. Ama mentalime çok iyi geliyor. Of, kapitalizm neden böylesin?